Driving through the valley in a big red truck. Don't know how to drive, thought I pressed my luck. Just a cat and a chicken and a sheep and me. Chicken can't steer, no siree. Riding on the shifter is a bumblebee. Rabbit on the gas and the chicken can't see. Oops, hit a sign, now we're headed for a hill. Flying through the air, the chicken needs to chill. Made it to the valley and we're all okay. It's a whole new world and a new heyday.
Merhaba Vizyon takipçileri, ben Yüksek İhtisas. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, Garanti Ödül Etkinliği adı altında Vizyon Hayday Facebook grubumuzda bir etkinlik başlatmıştık. Neydi bu etkinlik? YouTube kanalımıza abone olup abone olduğu SS'i katılıyorum yazarak posta ekleyen herkese çeşitli ödüllerimiz var demiştik. Dün ilk çekilişimizi gerçekleştirip 5 arkadaşımıza ödülleri teslim edildi. Bugün ikincisini gerçekleştireceğiz ve böyle beşer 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 tüm abone olan arkadaşlarımıza tabii ki şansları neticesinde ödüllerini takdim edeceğiz. Bugün için belirlemiş olduğumuz 5 ödülümüz olacak yine. Çekilişteki sıralamaya göre arkadaşlar 1. 2. 3. 4. ve 5. kişiye ödüller olacak. Birinci kişinin ödülü 80 ağıl olacak, ikinci kişinin ödülü 100 elit olacak, üçüncü kişinin ödülü 100 battaniye olacak, dördüncü kişinin ödülü 100 bal olacak, beşinci kişinin ödülü de 100 patlayıcı olacak arkadaşlar. Lafı daha fazla uzatmadan hemen çekilişimizi gerçekleştiriyoruz. Şurada görmüş olduğunuz gibi dün kazanan 5 arkadaşımız çekiliş listesinden düştü. Geriye kalan arkadaşlarımız arasında gerçekleştirdiğimiz çekilişte Emine Öz 80 ağıl kazanan arkadaşımız oldu. Güneş Aydınlatır 100 elit kazanan arkadaşımız oldu. Ali Kral 100 battaniye kazanan arkadaşımız oldu. Kezban Yıldırım Aşçı 100 bal kazanan arkadaşımız oldu. Kumral Hayday da bizden 100 patlayıcı kazandı. Her zaman söylediğimiz gibi vizyonda herkes kazanır arkadaşlar. Vizyonda kalın, takipte kalın. <laughs> Bizi özleyin. Hoşça kalın.